Canlı dediğimiz nesne, yani kendini kopyalayabilen ve kendini programlayabilen canlılar nasıl oluşmuştur? Bunu da adım adım izleyebiliyoruz.
The first self-replicating molecule.
Right. How did that happen?
I told you we don't know.
Bugünkü maymun aynı insan gibi gelişmiş bir hayvan. İnsanın içinden çıktığı, insan olmayan canlılar var. Hatta fakat ağaç ortadan kalktığı zaman bunlar hapı yutuyor. Sebebi gayet basit. Savanda aslan gibi hayvanlar yaşıyor. Aslan demiyorum da o zaman aslan benzeri aynı nişi dolduran biyolojik hayvanlar yaşıyorlar. Şimdi sizin bu aslandan kaçmanız lazım. Ama kaçacak ağaç yok ortada. O zaman sizin aslanın geldiğini görmeniz lazım. Değil mi? Aa, bu zor. Daha kolay.
Ayağa kalkıyorsun.
Çünkü otlar, değil mi? Otlar buraya kadar geliyor. Ayağa kalktınız mı? Bunlar serbest kalıyor. Bak diyor, senin evrim falan çok güzel de insanı rahat bırak diyor. İnsanı rahat bırak, onu diyor Allah yaratmıştır. Darwin de diyor ki ya kardeşim iyi güzel de biz bunun adım adım gelişmesini görüyoruz. Lyell diyor ki ruhunun gelişmesini görmüyoruz.
Üzerine bir bakıyorsunuz antibiyotikler artık cevap vermemeye başlıyor. Ha diyorlar, çünkü bu bakteri evrimleşti. Başka bir bakteriye dönüştü. Şimdi bu bakteriye yeni bir ilaç bulmak lazım. O tek hücrenin değil, bir tek proteinin oluşması için milyonlarca yıl lazım. Ve zaten biliyorsunuz bir tek proteinin oluşmasının ne kadar düşük bir ihtimal oldu.